Arkadaşlar part 3 gelecek dedim, geldi. Şimdi ben solda kalmıştım. Altını yapmayacağım. Çok tatlış oldu. Babamla abimin şeyine gideceğiz diye birazcık özeneyim dedim. Ama gerçekten hiç bu kadar güzel makyaj yapmıyordum. Şimdi allıklara en son ruj yapalım. Allıklara geçiyorum. Şimdi aynaya bakarak yapıyorum. Üzgünüm. Ne yapayım başka? Şimdi ilk önce bir elimle yayayım. Bakın böyle bir görüntü oluşuyor. Böyle bir görüntü oluşuyor. Makyaj yapmayı severim. İlk defa kendim makyaj yapıyorum. Şimdi alıyoruz bu allığımızı. Açıyoruz. Fırçamızı alıyoruz. Batırıyoruz. Bu tarafını kullandım. Doğru. Sonra hep böyle pıt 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 yapıyoruz. Çok tatlış oluyor. Çok güzel. Ben bunu bir kere yaptım. Çok güzel olmuştu. Birazcık böyle soft yapalım. Altımızı çenemize falan filan her yere sürelim. Rock your body. Come on, come on, rock your body. Rock your man. Arkadaşlar part 4 de gelebilir. Ben çok yavaş yapıyorum. Anlamadım neden bu kadar yavaş yaptığımı. O yüzden biraz seri davranıyorum. Seri. Annem kalktı. Annemin kalkması çok hiç de hoş değil. Annemden gizli gizli yapıyorum. Anneme hiç izin almadım. Ruja geçelim. Böyle oldu makyajım. Tatlı oldu ya. Sim varmış bunun içinde. Ay, benim mi zaten? Neyse arkadaşlar. Durun. Part 4 gelecek. Tamam mı? Kim? Kim? Arkadaşlar özür dilerim. Bakın şimdi göstereyim. Bakın makyajım böyle oldu. Görüyorsunuz, böyle yakınlaştırdım bakın. Bakın.